Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere erik reçeli yapacağım arkadaşlar. Büyük eriklerden eriklerimi ilk önce ortadan böleceğim. Ben bunları doğradım. Çekirdeğini bu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Ben küp küp doğrayacağım. Siz isterseniz sadece elma gibi dilimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, eriklerimi küp küp doğradım. Şimdi şerbetimden başlayacağım arkadaşlar. Erikleri şerbet şekerlemeyeceğim. Daha önce tencereme bir kilo toz şeker aldım. Üzerine bir litre sıcak su ilave edeceğim. Altını açtım. Şerbetimi ve şekerimi karıştıracağım. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tam on beş dakika kaynasın. Tam on beş dakika kaynadı. Fokurdadıktan sonra arkadaşlar yüksek ateşe bıraktım. İlk önce ısın, suyum ısındı, tam fokurdadı. Ondan sonra dakikayı tuttum. on beş dakika suyum bu şekilde kaynadı. Tam bir şerbet haline geldi. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ilave ediyorum. Pardon, limon tuzu. Limon suyu da olabilir. Benim elimde limon tuzu vardı. Limon tuzu ilave ettim. Şimdi bir kilodan biraz fazla. Çünkü benim eriklerim çok tatlı. bir kilodan biraz fazla erik ilave edeceğim. Hiç karıştırmıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde karıştırmıyoruz. Fukur fukur olsun. Ondan sonra arada köpüklerini alacağız üstünde. Reçelim tam fokur fokur oldu. Şimdi üstündeki köpükleri alacağım. Bu köpükleri hep alırsak arkadaşlar reçelimiz hem parlak geliyor hem de çok sade, çok berrak geliyor. Şimdi arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Bu da taşmasını engelliyor. Herhangi bir şekilde karıştırmıyoruz. Bundan sonra tam fokur fokur oldu. Fokurduktan sonra kırk dakika kaynatacağız. Arkadaşlar tam kırk dakikanın sonunda ara ara üstündeki köpüğü de aldım. Şimdi kapatıyorum. Tam kırk dakikamız olmuştu.
Reçelimin son hali budur arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.